Yenge hoş geldin. üç kilo otuz, üç kilo yirmi beş yengeciğim.
Karpuzun kilosu ne kadar?
on iki lira kilo. yirmi liradan on iki liraya kadar düştü.
Peki ortalama bir karpuz ne kadara geliyor?
yüz lira, seksen lira, yüz elli lira o aralarda oynuyor. Karpuzun boyutuna göre, kilosuna göre. O şekilde oynuyor yani.
Peki karpuzu dilimleyerek veriyorsunuz. Ee, bir dilimi ne kadara geliyor?
otuz lira, otuz beş lira falan yapıyor. Tüm alamıyor vatandaş, mecbur dilim yapıyoruz. Mecbur dilim yapıyoruz.
İleride karpuzun kilosu düşer mi?
Düşer beş altı liraya kadar, dört liraya kadar düşer. Ama aşağısı olmaz yani. Masraflardan dolayı olmaz. Bu sene pahalı. Bundan sonra da daha da pahalı olur. Öyle.
Yani on iki liradan aşağı.
Düşer. beşe dörde kadar düşer.
Ha, ondan sonra
Aynen öyle. Bu yaz sezonu düşer yani. dörde beşe kadar düşer. Bu sene yüksek yani fiyatlar. Yapacak bir şey yok.
maliyetlerden.
Tabii maliyetlerden dolayı mazot masrafı her ağır yani. Pazarda satamıyoruz. O masraflar biniyor. Eskiden üç ton dört ton satardık yazda. Şimdi bir ton satamayız. Bu da ne oluyor? Maliyete yansıyor. Öyle.
Peki bu aldığınız karpuz nerede yetişiyor?
Şu an İran'dan geliyor. Burada yerli daha başlamadı. Daha bir yirmi yirmi beş günü var. yirmi yirmi beş gün sonra Adana başlar. Ondan sonra karpuz düşer zaten. Fiyatı da burada. yüz otuz iki lira para yapıyor. Nasıl alalım bu karpuzu?